Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Crow Capital projesini anlatmaya çalışacağım. Crow Capital projesinde referans geliri %9 olduğunu ana sayfada belirtiyor. Ve aşağıda baktığımızda gerçekten değerlendirilebilecek bir şey arkadaşlar. Çünkü bakın temel plan, standart plan ve premium plan incelediğimizde 730 gün boyunca, yani 2 yıllık bir sözleşme, günlük %1 ile minimum 10 dolarla 1000 dolar arasındaki yatırımınıza, pardon 10.000 dolar arasındaki yatırımınıza günlük %1, ama buradaki fark 2 yıl arkadaşlar. 730 gün boyunca buradan faydalanabiliyorsunuz. Standart planda ise 100 gün boyunca %3'lük karla 100 gün içerisinde minimum 25 dolar, maksimum 5000 dolar. Ve premium plana baktığımızda ise 30 günlük, yani bir aylık %150 diyor. Yani bir ay içerisinde örneğin 10 dolar yatırdıysanız 15 dolar, 100 dolar yatırmışsanız 150 dolar karınızı alıyorsunuz. Ve minimum 30 dolarla maksimum 10.000 dolarla giriş yapılabiliyor sisteme. Ben sisteme şimdi 50 dolar yatırdım. Hemen göstereyim arkadaşlar. Oturum aç bölümüne gelelim. Kayıt olması zaten oldukça kolay. Evet, giriş ekranına geldiğimizde ise burada sizin dashboard'unuz görünüyor. Dashboard'da gördüğünüz gibi hesap bakiyesi 50 dolar. Ben 50 dolar yatırımı yaptım. Ve buradan günlük %1 kazancımı elde edeceğim 730 gün boyunca. Şimdi dostlar burada sisteme para yatırmak için depozito bölümünü tıklıyorsunuz. Hangi plan için depozito yapacaksanız bakın burada minimum 10 dolar, burada 25, burada 30 dolardı. Hangi plan içinse bu planı seçiyorsunuz. Örneğin şu plan için seçtiğinizi varsayalım. 100 günlük plan için minimum 25 dolardı. Bunu seçtikten sonra aşağıya 25 dolar ile 25 dolar ile 5000 dolar arasında yatırım yapmanız gerekiyor. Perfect Money'den, Payeer'den, Bitcoin, Litecoin, Dogecoin, Ethereum, Dash'tan para yatırabiliyorsunuz. Harcama butonuna tıkladıktan sonra size üreteceği özel cüzdan numarasına yatırım gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradan referans linkinizi alıp da %9 davet ettiğiniz arkadaşlarınızdan kazanç elde edebilirsiniz. Yatırımlarınız bölümüne geldiğinde ise, pardon, ben 50 dolar daha ilk plana yatıracağım da birinci plan, bakın arkadaşlar plan 1 için 50 dolar yatırımımı görüyorsunuz burada. Yatırımların bölümünden yaptığınız yatırımları görüyorsunuz. Para çekme geçmişinden çektiğiniz paraları, işlemleri, yani hangi saatte ne işlemler yapmışsanız onu görüyorsunuz. Tavsiyelerinizden size davetli olan arkadaşlarınızı görebiliyorsunuz.
Değerli dostlar, bu tarz sitelerde en önemli, sizlerin de benim de özellikle ilk etapta incelediğim nokta minimum para çekme miktarı. Perfect Money'de 1 dolar da çekebiliyorsunuz. Kripto paralarda ise 5 dolar ve üzerindeki kazançlarınızı çekim yapabiliyorsunuz. Ve depozito içinde minimum maksimum miktarları zaten göstermiştim sizlere. Söylediğim gibi eğer bir web siteniz varsa burada afişler ve referans bağlantılarından bakın burada da afişler var. Tıklayalım arkadaşlar. Herhangi bir web siteniz varsa buradaki afişleri kullanabiliyorsunuz kodunu alıp. Bunu web sitesi olan arkadaşlar bilirler. Gerçekten çok faydalı. Örneğin ben şunu kullanacağım dostlar. Kendi web sitemde. Hatta şimdiden yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın Crow Capital'i burada banner'ıma yerleştirdim kendi web sitemde. Bu şekilde de benim web sitemde oldukça fazla ziyaretçi var. 2500-3000'e yakın üyem var. Günlük 5-600 aktif giriş oluyor. Buradan da referans gelir elde edebilirsiniz. Yani web sitelerinize ekleyerek. Bunun faydaları bu şekilde. Arkadaşlar bu sistemi değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten yani minimum yatırımlarda da oldukça güzel kazancı var. Toplam para çekme, son para çekme, yatırımlarınızı hepsini dashboard ekranından oldukça şeffaf bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Bu sistem hakkında yaklaşık birkaç gün sonra yine ödeme kanıt videosu atacağım sizlere. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.